Umarım iyisinizdir. Bugün bu yayını yapma amacımız, iki tane amacımız var. Bir tanesi size çok büyük bir, içten büyük bir teşekkür etmek. Diğeri de Melih kardeşimizin son isteğini yerine getirmek. Ee, hastanede bir video editletti YouTube kanalı için. Ee, burada çok istiyordu yani onu,
Çok istiyordu o videoyu. Yoğun bakımdayken bayağı bir uğraştı bir abisiyle yayınlamak istiyordu. Biz de onu yayınlamak istedik. Son görevimizi yapalım istedik.
boynumuzun borcu o. Ee, son bir kere Melih'in kanalında burada toplandık.
Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Hep sevenlerine, destek olanlara, herkese çok teşekkür ediyorum. Yani Melih'e hayata sizler bağladınız. Melih'e bir amaç verdiniz. Melih güçlü bir çocuktu ama yani hayata daha fazla bağlanmasına sebep oldunuz. Hepinizden Allah razı olsun. Hepinizi çok seviyorum.
Çok güzel de bir örnek oldu aslında Melih'imize ya.
Ya Melih'in bize verdiği mesaj çok kutsal, çok büyük bir mesaj. Ya o kadar büyük bir savaşçı ki mücadeleyi asla bırakmadı yani. Sonuna kadar her zaman savaştı.
Pes etmedi.
O çok zor imkanlarla, yani o hastalık, mutasyon bir hastalık, milyonda bir bir hastalık, milyarda birlik bir özel insana denk geldi. Ama sonuna kadar mücadele etti yani.
Ama etti. O küçücük bedende devasa bir yürek vardı. Bir güç vardı yani. Ya bu da bizim hepimize ders olması gereken bir şey aslında. Yani e, o kadar zorluklara rağmen hayata bağlandı, güldü, eğlendi, hastalığını düşünmedi, amacından sapmadı. Hep güçlüydü. Hep güçlüydü.
Ya hiç sızlanmadı biliyor musunuz? Yani o çok boktan bir hastalık. Akciğerlere sürekli tükürük aktığını ve öksürük yaptığını, akciğeri parçaladığını düşün. Ona rağmen bir kere canım yanıyor demedi mesela her zaman.
Değil mi?
<laughs> Ee, öksürürken adam vuruyordu ya.
<laughs> Gülüyordu, adam vuruyordu.
Ee, niye?
Enteresan bir adamdı yani. Enteresan. Yani bu hepimize gerçekten ders olması gereken bir şey. Yani hayat devam ediyor. Melih de bunu istiyor. Bunu isterdi yani. Bunu isterdi. Hepimizin güçlü olması lazım. Yani ben mesela kendi adıma söyleyeyim. Ee, alışabilir miyim? Hayır, alışamam. Yani adapte olacağız. Adapte olacağız. Güçlü olacağız. Ya on dört yaşında adam bu kadar güçlü olabiliyorsa bizim de güçlü olmamız lazım.
Evet.
Olmuyorsak zaten yazıklar olsun yani. Yazıklar olsun.
Yani bir yaşam amacı vardı. Hayalleri, planları vardı.
Tabii tabii.
Niye bir de bugün açtık bu yayını? Herhalde yani kendimize de tam gelemedik ama ancak toparladık.
Daha böyle konuşacak gücümüz var.
Ancak toparlayabildik.
Daha
Evet.
Ancak toparlayabildik. Hepinize yani Melih'in adına, kendi adıma yani çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Oraya gelen arkadaşlar, gelemeyenler, bana mesaj yazanlar oldu, arkadaşlara mesaj yazanlar oldu. Yani inanın e, Daha önceden bildirmek isterdik ama çok spontane oldu, çok hızlı oldu. Yani ben bile o şeyde e, değiş, çok değişikti yani. İkindi yetiştirmemiz gerekiyordu ikindi namazına. O yüzden çok geç haber verebildik. İnsanlar e, gelemedi ama gelenlerden de Allah razı olsun. Gelmeyenlerden de Allah razı olsun. Sevenlerin hepsinden Allah razı olsun. Yalnız bırakmadınız. Orada olsanız da uzakta da olsanız Melih'i kesinlikle yalnız bırakmadınız. Gönlünüz oradaydı, ben inanıyorum. Melih de hepinizi hissediyordu. Ben buna da inanıyorum.
Kesinlikle. Yani son dört senesinin mutlu geçme sebebi sizsiniz.
Evet.
Çok net, açık bir şekilde. Yani babasıyla A V M'ye gidiyor. Yoldan biri çekiyor, selam veriyor, fotoğraf çektiriyor. Bunlar çok büyük mutluluklar.
İnanılmaz mutlu oluyordu. İnanılmaz mutlu oluyordu yani. Önceden çok gitmek istemiyordu. Baba her hafta baba iki üç günde bir A V M'ye gidelim. A V M'ye gidelim. <laughs> Yani sevilmek her, her insanın hoşuna gider ama Melih'i sevilmek hayata bağladı. Direkt hayata bağladı. Yani Melih'i güçlü yaptı. Daha güçlü yaptı. Yani sizlere başka ne söyleyebilirim bilmiyorum yani. İnanılmazsınız yani.
Instagram'ı çok sordunuz bize. Instagram'a ne oldu diye. Ee, Melih büyük ihtimalle o günkü bu yoğunluktan sonra yaştan dolayı Instagram'ı.
Yani bana da yazanlar oldu da orada orada ben biz kapatmadık.
Aa, evet, sen mi kapattın abi diye çok sordular.
Zaten biz Melih'e biliyorsunuz her türlü destek olur.
Hı hı.
Ben kapatma bir şeyim yok. Öyle bir şeyi zaten düşünmem. Ee, çok fazla şey gelince e, herhalde fake mi? Öyle bir şey görmüşler.
Evet.
Ve yaşından dolayı fazla hızlı hareket edince askıya almışlar.
Yani yaşından dolayı kapatıldı. Onu açıp Instagram'ı açıp onu anıt hesap olarak anıtlaştırmayı düşünüyoruz. Öyle kalması gerektiğine inanıyoruz.
Evet. Evet arkadaşlar.
Melih'in hastanede editlettiği. Ya
Evet, çok <laughs> şey yaptı, revizeler verdi.
ya herkese çok büyük teşekkürler ya. Yani Melih ne bileyim hastanede hemşirelerden profesörüne kadar özel bilgi görüyordu.
Evet.
Yine her şey sizin sayenizde oldu yani.
Evet. Farklıydı. Çok farklıydı.
Bu teşekkür boynumuzun borcu size yani.
Çok farklıydı. Çok teşekkür ediyoruz hepinize. Desteğiniz için. Bana binlerce mesaj geldi. Hepsine cevap vermeye çalıştım. Cevap veremeyen, veremediğim olabilir. Hakkınızı helal edin. Yani Melih büyük ihtimalle yani unutulmayacak.
<laughs> Mümkün değil.
Unutulmayacak. Yani sadece oyunuyla değil, bence çabasıyla da unutulmaması gereken insanlardan biri. O güç, yani değişikti ya. Yani mesela baba çocuğuna bir şeyler öğretir veya abileri bir şeyler öğretir ama adam bize farklı şeyler öğretiyordu. Yani Daha büyük şeyler öğretti bize. İnanılmaz şeyler öğretti ya. Ya bizi belki de şu anda ayakta durmamızın sebeplerinden biri Melih'in bize öğrettikleri, mücadelesi. Yani biz, biz de mücadele etmeliyiz. Yani Melih'in istediği bu. Mesela annesine şey derdi. Annesi üzüldüğü zaman anne üzülme ben daha çok üzülürüm diyen bir çocuk. O yaşta. Ya hayat devam ediyor. Hepimiz kaldığımız yerden yani devam etmeye çalışacağız. Elimizden geleni yapacağız ve güçlü olmamız lazım. Aile olarak. Ya hepimiz aileyiz. İşte Melih'in de bir tane videosu var. İşte Can Tula'nın dediği gibi çok istiyordu o videonun yayınlanmasını. Yani normalde başka kendi kanalından da yayınlanabilirdi ama burada biz sevdikleriyle paylaşmak istiyoruz. Sevdiklerine paylaşmak istiyoruz. Yani başka ne diyebilirim ki? Yani hepinizi çok seviyoruz.
Ya burada, burada bu hikaye sizin desteğinizle, sizlerle başladı ve e, bu videoyu da
Çok çok.
Evet.
Melih'ten size bir hediye olarak görebilirsiniz.
Aynen.
Melih'in
Benim bile güçlü olup şu anda durabilmemin sebebi ya inanılmaz derecede ben bütün şeyleri okumaya çalıştım. Çok güzel yorumlarınız var. Ya bana çok destek olan insanlar oldu. Ya hepiniz çok özel insanlarsınız ya. Yani bu nasıl diyeyim ben ya? Hani insanlar şey der, e, çocuk oyun oynuyor bilmem ne falan filan der, bilmem ne der ama ben şunu gördüm. Gerçekten oyun oynayanlar yani bu nasıl diyeyim bu, bu şekilde olanlar çocuklar yani şey daha farklı. Ee, görüşü, bakışı, kültür seviyesi inanılmaz temiz insanlarsınız.
sağ olun ya. Ha, var olun. Gerçekten.
Bu yayını yapmak istedik. O yüzden yapmak istedik. Hepinizden çok teşekkür etmek istedim. İyi ki varsınız.
İyi ki varsınız. Hadi gelin.
Hepinizi çok seviyoruz.
Kardeşimizin bize son bıraktığı sürprizini izleyelim.
Videoyu yayınlayacağız.
Melih'in verdiği mesajı hiçbir zaman unutmayın. O yaşam gücünü, hiçbir şeyden vazgeçmemesini.
Yılmayın, güçlü olun. Her zaman güçlü olun.
Onun
Vazgeçmeyin. Sonuna kadar vazgeçmeyin. Gülmeyi bilin. Olumsuzluklarda bile gülecek bir şey çıkartın. Hayata bağlanın. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
O zaman videoyu veriyorum hazırsanız.
İzleyelim hep beraber.
One H P. Ulan ne? Adam böyle çıktı.
Second mid.
Nasıl taktiği buradayım? Sahnede.
Allah kurtarsın. Allah kurtarsın kardeşim.
Oh, he's over.
Adam Valorant'ı öğrendi, Counter'ı öğrendi senin yüzünden.
Ne diyorlar Melih?
He?
Ne diyorlar? Ben duymuyorum.
Sen duyamıyorsun ama sana diyorlar ki- He?
Kötü bir şey söylüyorlarsa söyle.
Kafan parlıyormuş.
Vallahi.
Hayır ya, Şey demedim ya.
Nasıl ya?
Abi, oo, olur mu böyle?
Drone gönderiliyor.
Merhabalar.
Short öldü bir tane. Bu da burada.
Oha Melih!
Oo.
Melih!
Short geliyor.
Abi ne yaptın abi? Alo Melih! Nasıl vuruş o?
Aynen. Aynen çık böyle çık.
Korktuğun sokaklardan otaları çalar yer altından benim melodimin. Belki de efkarı para araba var yalakalar mı?
Senden korkmaya bastım.
Oy bak bak bak.
Orkun Işıtmak beş bin lira göndermiş.
Geriye bir acılı ev turu geliyor herhalde.
dokuz doksan üç otuz yedi. Sakinim.
Düşman kaldı.
Dikkat dikkat. Baba çay bitti benim ya. Var mı lan mor? Lan mor ne ya? Lan Allah Allah dur. Bir tane daha var mı?
Ben yanlış yere tiplendim.
Komik miyim?
Attım.
Oy. Ya ne diyorsun? Ananı avradını bilmem ne yapayım seni.
Güzel.
Abi o Spike'a bak.
Oyunda oyunda bir spike var.
Jacob. Alınmış. O ne ya? Çay mıydı?
Gücüne güç katmaya geldik.
Sırtında tel olmaya geldik. Jet bu maç ananı.
Şimdi olacak bak.
Yerleştirildi.
Ay!
Bir düşman kaldı.
Ne yapıyorsun Melo?
Berk abi.
Deli oldu dayın orada.
Ne?
Ne? İyi misiniz beyler? Hesaplar iyi mi?
Oğlum karşıda hile varmış lan.
Enseledim.
Şey mi geldi lan işte? Helal lan Melih, sen busun bu.
Melih bak bana bak bana bak bana bak. Buraya bak. Ah be.
Büyük fake.
Ya window window window.
Koş be koş be koş be.
Kapat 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 props koyayım, kapat props koyayım.
Geldi yakın.
Deşledi say.
Ulti basıyorum.
Ağzına.
Yakın push'uyor, yakın push'uyor da. Tank.
Ben kaçar.
Abi yapma.
Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar.
Well played.
Kim lan bu? Helal lan Fırat.
Şu arabayı verelim. Olmayın.
Zorba olma kanka ol.
Olma. Kim bu kırmızı? Geçirmiyorum aga. Geçirmiyorum ya. Kim bu?
Ya Kimsin geçirmiyorsun ya?
Şaka şaka, hadi geçin hadi.
Allah Melih Melih Melih. Me me. Ah. Allah kahretsin.
Bariyer kuruldu.
Allah belanı vermesin, o ne?
I'm actually flanking, just chill, no trap.
Yeter lan yeter!
Bu taraftan.
Two, three here.
Spike'ımız düştü.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hadi hadi hadi.
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Main, main, I love main.
Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me.